Tekrar merhaba arkadaşlar. YouTube kanalında yazım kuralları ile ilgili iki tane video çektik ve burada büyük harflerin doğru kullanımı, doğru yazımı şeklinde, maddeler şeklinde size anlatmaya çalıştım. Şimdi bugün de yazım kuralları ile ilgili size örnek soru çözümü yapacağım. Bir etkinlik göstereceğim. Bu etkinlikte kullandığım kaynaklar arkadaşlar Çanta Yayıncılığın Soru Bankası ve K V A Yayınları Koray Varol'un Soru Bankası arkadaşlar. Bu konuda bir fikir oluşması açısından size paylaşmak istedim. Arkadaşlar burada etkinliği paylaşmadan önce sizinle şöyle bir şöyle bir öneride bulunmak istiyorum. İsterseniz videoyu durdurup siz kendiniz bir yapmaya çalışın. Bir kağıda yazın. Doğrusu ya da yanlışı hangisi ise. Böylece benimle birlikte kontrol edersiniz. Doğrunuzu yanlışınızı görüp ona göre pekiştirdiğinizde ya da yanlışlarınızı düzeltme fırsatı kendinize vermiş olursunuz. Bu konuda daha kolaylık olacağını söyleyebilirim size. İsterseniz ilk etkinliğimize bakalım. Aşağıdaki yazımı doğru olan ifadeleri işaretleyiniz diyor. Bakalım arkadaşlar şimdi. Sait Faik Abasıyanık arkadaşlar bir yazar. Yazar olduğu için yazarın ismi büyük yazılmalı. Doğru bir kullanım arkadaşlar. Sait Faik Abasıyanık doğru yazılmış büyük harfle. Türk Hava Yolları bir kurum ismi olduğu için arkadaşlar büyük olmalı. Doğru. Uranüs'ün U'su arkadaşlar küçük. Burada aslında gezegen ismi olduğu için büyük olması gerekiyordu. Yanlış. Ankara Kalesi A ve K büyük olmalı. Çünkü neden? Kale, saray, köşk isimleri büyük olmalı. Doğru bir kullanım. Kurban Bayramı K'si büyük ama B'si büyük yazılmış. Dini ve milli bayramlar büyük yazılmalı arkadaşlar. Bu nedenle yanlış bir kullanım. Çağ, dönem, devir isimleri büyük yazılmalı. Orta çağ doğru büyük harfle yazılmış arkadaşlar. Ocak, burada arkadaşlar Ocak herhangi bir tarihi belli etmediği için küçük yazılmalıydı. Çünkü bir rakam yok. Hangi ocak belli değil. O nedenle küçük olmalıydı. Milliyet Gazetesi, gazete isimleri, gazetenin ismi büyük, G'si küçük olmalı. Doğru kullanım. Ama resmi gazetede, pardon doğru olmalı. Resmi gazetede ise büyük yazılmalı arkadaşlar. Bunu da unutmayın. Asya yakası derken bir coğrafi özel bir konumdan bahsettiği için Asya'nın A'sı büyük ve yakanın Y'si de büyük olmalı arkadaşlar. Bu yanlış bir kullanım olmuş. Çanakkale Boğazı derken yine özel bir yer, coğrafi konum. Bu nedenle B de büyük olmalıydı arkadaşlar. Bu da doğru bir kullanım olmamış. Oğuzlar bir millet, bir devlet, bir boy olduğu için büyük yazılmalı, doğru. Maraş dondurması bir yere ait özel bir arkadaşlar, e, özel bir yere ait yiyecek, nesne olduğu zaman o yerin adı büyük yazılmalı ve e, nesnenin, yiyeceğin adı küçük olmalı. Bu nedenle D'si küçük olur arkadaşlar. Doğru kullanım olmuş burada da.
<coughs> Leyla ile Mecnun bir eser ismi arkadaşlar. İle, ve, veya bağlaçları arkadaşlar ne yapıyor? Küçük yazılıyor ama L ve M büyük yazılmış. Doğru. Dolmabahçe Sarayı D'si büyük. Sarayın S'si büyük. Bu da doğru. Saray, köşk, kale büyük yazılmalı. Doğru. onuncu yıl marşına bakalım. onuncu yıl marşının O'su büyük ama Y ve M küçük yazılmış arkadaşlar. Bu da yanlış bir ifade çünkü bu bir eser ismi. Eser isimleri büyük yazılmalı arkadaşlar. Y ve M de büyük yazılmalıydı. Yanlış bir kullanım. Dicle Irmağı, ırmak, nehir, dağ, ova, vadi hepsi arkadaşlar büyük yazılmalı. I'sı da büyük olacaktı. Dicle'nin D'si de büyük olmalı. Yanlış kullanım. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz elli üç Cuma günü. Şimdi bir tarih ismi var. Nisan'ın N'si büyük. Cuma'nın C'si büyük. Doğru ama burada gün ismi büyük yazılmış. Günün G'si küçük olmalıydı. Çünkü bir anma günü değil bu. Normalde hadi Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı günü gibi şeklinde olsaydı ya da Anneler Günü, Babalar Günü gibi deseydi olabilirdi ama bu tarih kapsayıp gün dediğinde küçük olmalı arkadaşlar. Miraç Kandili M'si büyük, K'si de büyük olmalı çünkü özel dini bir gün. Bu nedenle yanlış yazılmış kabul ediyoruz. Amerikan Birleşik Devletleri bir devlet belirttiği için büyük, doğru. Akdeniz'in A'sı küçük yazılmış ama deniz, nehir, göl arkadaşlar bunlar büyük yazılmalı. Bu da yanlış bir kullanım. Rusya'nın R'si büyük bir millet olduğu için doğru kullanılmış. Bakanlar Kurulu, kurul, kurum, kuruluş arkadaşlar bunlar büyük harfle yazılmalı. Buradaki kullanımı da yanlış. yirmi dokuz Ekim derken arkadaşlar buradaki yirmi dokuz sayıyla belirtildiği için belli bir tarih olduğu için Ekim'in S'de büyük olmalı. Doğru kullanım. Fevzi Efendi bir isimden sonra gelen unvan olduğu için S de büyük olmalıydı. Yanlış kullanım olmuş. Bu şekilde arkadaşlar cevaplarınızı da kontrol edebilirsiniz isterseniz. Arkadaşlar K V A yayınlarından ise şöyle hızlıca birkaç soruya bakalım isterseniz hemen. Aşağıdakilerin hangisinde büyük harflerin kullanımı ile ilgili bir yazım yanlışı yapılmıştır? A. Kedimiz Kraker. Şimdi buradaki Kraker arkadaşlar özel isim. Kediye verilen isim olduğu için büyük harf doğru. Kızılay kan bağışlarını düzenli bir şekilde toplar. Buradaki Kızılay kurum adı olduğu için büyük harf yazılmış, doğru. Yan komşumuz Ahmet Bey hastalandı. Ahmet'in A'sı Bey'in B'si büyük çünkü isimden sonra gelen unvan var burada, bu da doğru. Teyzemler Selimiye Mahallesi'nde oturuyor. Selimiye'nin S'si büyük, doğru ama mahallenin M'sinin küçük olması yanlış. Çünkü mahallenin de M'si büyük olmalıydı. Bu nedenle cevabımız Denizli. Devam edelim.
Aşağıdakilerin hangisinde yazım yanlış yapılmıştır? A. Yarın ay tutulması yaşanacak. Buradaki ay arkadaşlar gezegen olarak bahsedildiği için doğru, büyük harfle yazılmış. B. Bize en yakın gezegen, gezegen Merkür'dür. Merkür'ün M'si büyük çünkü gezegen adı olarak kullanılmış, yine büyük harf. C. Kutup yıldızını görmeyi isterim. Şimdi kutup yıldızı tek başına değil, yıldızla birlikte gezegen adı olduğu için Y'si büyük olmalıydı. Bu yanlış. Cevabımız C seçeneği, doğru olan seçenek. D ise dünya güneşten çok uzaktadır. D ve G büyük çünkü bunlar da gezegen adı olarak kullanılmış. Doğru kullanılmış. C'deki bir tek kutup yıldızının Y'si küçük değil büyük olmalıydı. O yüzden bu da yanlış. Devam edelim. Üçüncü soruya bakalım. Aşağıdakilerin hangisinde büyük harflerin kullanımı ile ilgili yazım yanlışı yapılmıştır? A. Amcam yarın Samsun'a gidecek. Samsun arkadaşlar bizim ilimiz olduğu için büyük yazılmalı. Doğru. Manolya Sokak B. Manolya Sokak'ta oturuyorlardı. Manolya'nın M'si ve sokağın S'si büyük. Çünkü bunlar özel isim ve büyük kullanılmalı. C. Cumhuriyet Bayramı'nı kutladık. Cumhuriyet'in C'si büyük, B'si küçük yazılmış, yanlış. Milli ve dini bayramlarımız arkadaşlar büyük harfle yazılmalıydı. Yanlış kullanım olmuş. Ve D, cevabımız C bu arada. D, sınav yirmi Haziran'da yapılacak. Belli bir tarihi kapsadığı için Haziran'ın H'si büyük, doğrudur. Cevabımız C. Aşağıdakilerin dördüncü sorumuza bakalım. Aşağıdakilerin hangisinde yazım yanlışı yapılmıştır? Evimiz Çiftlik Caddesi'ndedir. Çiftliğin Ç'si ve C'si büyük olmalıydı arkadaşlar. Bu nedenle Ç küçük yazıldığı için cevap direkt Adana olarak çıkıyor ama diğer şıklara da bakalım. B'de Hakkı Bey Apartmanı. Arkadaşlar bunlar da H, B ve A büyük olmalı. Doğru kullanım. Gazi Mahallesi'nin G'si ve M'si büyük. Mahalle ismi olduğu için büyük. Doğru kullanım. D şıkkına bakalım. Serçe Sokak. Arkadaşlar bunlar da sokak ismi olduğu için büyük yazılır. Doğru kullanım olmuş. Ve arkadaşlar cevabımız A şeklinde çıktı ortaya. Siz de görmüş oldunuz. Ee, arkadaşlar şu ana kadar size dört soru çözdük ve bir de yaprak etkinlik yaptık. İsterseniz siz de evinizde birkaç test, birkaç soruyla ya da günlük hayatta kullandığınız kelimelere de bakarak büyük harfle yazılır, küçük harfle yazılır, nasıl kullanılır onu kontrol edebilirsiniz. Günlük hayatınızda pekiştirmiş olursunuz. Tekrar bir videoda daha görüşmek üzere. Hoşça kalın.